Merhaba arkadaşlar. Şu an biz tramboline zıplıyoruz. Ve o da annem babam şu anda. Ve bakın, çok yükseğe zıplıyorum. Bakın. Ama bazen böyle zıplıyorum bazen. Ama trambolin çok zevkli bir şey biliyoruz. Ama maalesef böyle çok iyi dönebiliyor bu video. Böyle.
Buraya geçsene. Şaka.
La, la, le, la, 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 push, hap, push, hap, push, hap, het, het, harap, hat, dankun, anak. Çocuk olduğum için biraz böyle zıplayabiliyorum ama büyükler bunu yırtar mırtar. Ama 12 13 yırtmaz. 30 37 43 biraz yırtar. Bütün 12 ve zıplayamıyor ama takla taraf.
Onu ben de yaparım.
Şimdi size takla atacağım. Hop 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 yaptım işte. Şimdi çektik videomuzu. Ama reklamı çıkar lazım. İyi zıplıyoruz. Telefonu şimdi atacağız. Ama atmayacağız. Çok yüksek. Bakın işte zıpladık. Çok yüksek. O kadar yüksek ki inanamazsınız. O çok yükseğe zıpladık telefonda. Bence bu benim videolarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.